Haklısın Şevket. Sen Ama iyi yerini iyi
İğneyi boş ver, iğneyi şey yap. Bakışlarımla da patlatabilirim ama onu sonra başka bir gün yaparız.
Adem abi. Nereye?
Heh, aynen, tamam. Şimdi patlatıyorum dostlar.
Bak bak Görüşürüz.
İyi izleyin.
Korkuyorum ama nefret eder. Ya ulan ne ses kazanalım ya. Ya bizim dediğimiz olsun istiyor Şevket. Anladın kafamı rahat edin. Fakirsin başarısın geçecek.
Şimdi bunu patlatacağım.
Abi.
Çakmağı vursam o da patlatır ha. Oo. Dur gördüm dur.
Millet diyor ki eskiden böyle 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 kapılar açık diyordu, pencere açık diyordu, çok rahattık falan diyor. Hırsızlık olmuyordu, özgürlüydü falan. Lan oğlum kefen çalacak güzelim vardı.
Bak.
Tabii ki diyorum ya. Allah Allah.
Bunu dedim basayım, kabul etmediniz.
Oturuyorum zaten. Zaten hırsızlar da Kendiniz hırsızsınız zaten. Lan kendinize mi Millet çok seviyor abi.
Bunu dedim.
Nostalji yaparken bir şeyler var.
Oo.
O geçmişteki o hayallerle mevzular harcanan zamanla dönüşülmesini istemiyorum. Bir şimdi çağırıp götürsün. Daha da Geçmişin hep gidip şimdi daha da mı kötü?
<laughs>
Haklı bir yer. Gariban olmak zor. Gariban işte abi. Bizim işlerde fazladan ölüm hakkımız yok, anlıyor musun? Kolay değil öyle gariban bir
Şimdi bir dakika. Bununla değil.
Bizim kısası abi.
Dur hele dur bak şimdi. Sigarayı yakacağım. Ondan sonra bir duman koyduktan, birkaç duman çektikten sonra üstüne bırakacağım ateşini. Onu da şöyle yapmayı düşünüyorum bak bir saniye.
Senden daha büyük abi. Aklına alırız yani. Böyle bir arabayı almak için çok 250 bin lira. 350 bin lira kafalar rahat. Güzel. O zaman mazeretimiz vardır ve daha fazla mazeret değildir. Arayalım diyelim ki araba nereye gidiyor? Gidelim diyor arabacı. Al arabasını yok.
Kaskosu var zaten arabanın ya. Oradan alır parayı.
Arabanın kaskosu yok. Adamın seccadesini döktüm ben.
Seccadesini döktü demeyeyim de şey yani. Arabanın şeyini Adamın arkası falan abi.
Kız.
Arabalar zaten abi.
Güzel.
Tam bir kıskanç şerefsiz. Bu var ya tam Tamam.
Lan o nereye gitti?
Oğlum sen yine de o zaman.
Ya parayı alınca hep beraber
Güzel oldu ama hiç öyle olacağını tahmin etmedim ben ya. Bak şuradan küçük bir delik açıldı sadece. Lan lan lan.
Gidelim o zaman arkadaşım.
İstersen
Halıyı da yaktık. Neyse şuradan küçük bir delik açıldı sadece bak.
Sen
Oo, mükemmel oldu. Bunun içini suyla doldurabilirim. Ya da üfürüp şişirebilirim. Mükemmel bir şeye dönüştü arkadaşlar. Sadece bir yerinde bir delik var. Bak şurada. Hava deliği gibi.